Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın burada ne var. Bunun içinde bir sürü kek var arkadaşlar. Bana abone olanlara gelsin, ona bundan bir tane veririm. Baksanız arkadaşlar, bir sürü kek var. Anneannem buradan çok almış arkadaşlar. Bir sürü kek var arkadaşlar. Tam birkaç tane kek var, hem de bir sürü insan sayamaz. Bana abone olanları bundan vereceğim arkadaşlar bir tane. Ama vermem için bir şey yapmamız gerekiyor. Beni abone olup takip, takip etmemiz gerekiyor bu kekler için. Ama şimdi yorum ile Instagram'ı takip edene de hepsini vereceğim arkadaşlar bundan. Yemin edelim. Görüşürüz.